İbrahim Paşa Hazretleri, evvela Hatice Sultanımızla ve evlatlarınızla iki cihanda saadetler dilerim. Torunum Şehzade Süleyman için gönderdiğiniz muazzam hediyeleri aldık. Varlığınızda bize her daim kuvvet verdiğiniz için size minnettarız. Hünkârımız buradayken olan bitenler malumunuz olmuştur. Hürrem hain emeller peşinde. Şehzade Mehmet'in hünkârımızla Mustafa'nın arasına girmesi için hususi bir gayretin içinde. Oğlumu gözden düşürmek istiyor. Ne yazık ki Mustafa'm Hürrem'e bu fırsatı altın tepside sunacak. Zira hünkârımıza rağmen o hatuna nikah kıymakta kararlı. Elbet buna mani oluruz. Fakat benim asıl kaygım Hürrem. Ona karşı birlikte hareket etmeye mecburuz İbrahim.
Hoş geldiniz validem.
Hazırlığını yap Mustafa. Bir hafta sonra Bursa'ya gideceksin.
Ne demek bu?
Taşlıcalı'yla bir mektup gönderdim İbrahim Paşa'ya. Orada bekleyecek seni.
Nereden icap etti bu?
Ben öyle istedim oğlum. Madem beni dinlemiyorsun, onunla konuş.
Validem.
İbrahim Paşa'nın üzerinde emeği büyük oğlum. Bütün hayatını tesir edecek bir karar almadan evvel onunla görüşmenin, danışmanın ne sakıncası var? Karar yine senin kararın neticede. Ayrıca paşanın sana söyleyeceği daha mühim şeyler var.
Mustafa Hazretleri.
Validem.
Ne oldu aslanım? Buluştunuz mu İbrahim Paşa'yla?
Paşamızın saati yerinde. Size de hürmetlerini iletmemi istediler.
Sağ olsun. Konuştunuz değil mi? Neler oldu anlatsana.
Şimdi yorgunum. Daha sonra gelirim yanınıza.
Mustafa'm! Bırak bu inadı. Gurur meselesi yapma.
Validem, bana hiç mi itimadınız yok?
Sen benim yegane dayanağımsın. Sana itimat etmeyeceğim de kime edeceğim? Lakin bil ki senin de yegane dayanağın benim.
O halde arkamda durun validem. Ne karar verirsem vereyim, arkamda durun.